Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Fanny oynuyoruz. Bakalım yeni güncellemeden sonra Fanny nasıl olmuş? Dayanıklılığı falan düşürülmüş biliyorsunuz erken oyundaki arkadaşlar. Fiziksel savunması.
Keşke sadece kötü bir rüya olsa.
Umarım çok kötü düşürülmemişlerdir. Ben birkaç ay klasik maç attım. Çok yani nasıl diyeyim? Allah.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam.
Güzel. Dayanıklı falan bayağı bir düşürülmüş karakterin de. Ondan dolayı pek şey yapamadım ya.
Bucaksız bir dünyaya doğru.
Cesaret edilmiyor artık eskisi gibi arkadaşlar. Oynanmıyor daha doğrusu. Ama yine de oynuyorlar yani. <laughs> Açık ve net söyleyeyim. Adam direkt şey yapıyor.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımda taşıyorum.
First pick'ten kalırsa Fanny alıyor yani. Ne cesaretse. Defalarca kez karşı karşıya da geldim bu arada. Çocuk orada buff alıyor muhtemelen. Kanka senin oyunun öldü be. Allah be. Of banem of. Olsun abi güzel ama Badang'ı şattan verdik çocuğa ya. Erken oyunda şu an çok iyiyim.
Bir gün Terrenia'dan çıkmakla özgür olacağız.
Ama şu haritayı keşke düzeltseydim. Haritayı hep unutuyorum düzeltmeyi ya. Dün de oyunu sıfırladım tekrardan. Çok fazla yer kaplıyor arkadaşlar oyun şu sıralar.
Yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Ondan dolayı oyunu böyle ara sıra sıfırlıyorum yani siliyorum tekrar yüklüyorum.
Seryük öğrencileri her daim kuralları bilir.
Velhasıl kelam işte haritada böyle kalmış, artık idare ederseniz diye düşünüyorum.
Düşman kayıp.
Gençler bekle beni.
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları üstlenir.
Şimdi Atlas, Banev ve Lailia üç girmiş kardeşlerimiz. Bakalım şurada mısın?
Arkadaşın katledildi.
Ah ulan be. Lan buradaymış.
Havada süzülme hissi. Ha, ne harika ama.
Aa ya ben şeye girdim sandım ya. Şurada çimende falan base atıyordur ya da minyon bekliyordur diye düşündüm de. Bazen basit düşünmek gerekiyormuş.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
<laughs> Badang'da şey var bu arada arabanın içinde. Allah.
Hızlı ve seri.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Safı var Vale'ın, ondan dolayı kule altı girebilirim.
Arkadaşın katledildi.
Zıplatma skillini attıktan sonra.
Düşman katledildi.
Bir düşmanı katlettin.
Peşlerim abi. <laughs> Base'e kadar peşlerim o bedava kill için. <clears throat> Güzel.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yani bilmiyorum, daha şu an görmedim açıkçası. Evet, nerf yedi Fanny ama hala oynanır ya. Niye oynanmasın ki abi? Oynayan oynuyor vallahi, açık ve net. Şimdi karşıda Julian var.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan.
Hı hı hı. Savunma eşyası alsam, ayakkabısı alsam daha iyi bence. Hemen şimdi hasarımızı biraz daha arttıralım. Hazır öndeyiz zaten.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Hazır öndeyken hemen bunu değerlendirmek gerekiyor. Savunma eşyası alıp da hasarımızı öldürmeye gerek yok. Şu an Vade'ı bir tur daha kesebilirim açıkçası.
Biz aspirantlar insanlığın son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Yani Badang'a gitmek istemiyorum çünkü gittiğim zaman kesemeyebilirim. Hatta ölürüm belki.
İşim bitti. Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Seri katil.
Güzel. Şimdi Badang'ın da infazı var. Ondan dolayı fiske falan atamaz. Şu önüne geçelim.
Ender'lar mı?
Kimse yok zaten senin önünde, biliyorum.
<laughs> Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Kana susamış.
Güzel.
Tetikte kalın.
Şimdi şunu da alalım. Aa, Akdeniz Johnson'da kalmış Akdeniz.
Düşman katledildi.
Şu an çok iyiyiz. Umarım late game'e uzamaz oyun ve uzarsa kaybederiz arkadaş.
Takım arkadaşın katledildi.
Baksana Leslie ya. Abi anlamıyorum, Leslie neden alırsın? Tamam evet, revamp yedi ama çok pek bir şey olmadı karaktere.
Saldır.
Seryük öğrencileri her daim kuralları bilir.
Çocuk savunma almış belli, hasar yetmedi.
Takımın bir kule yıktı.
Hatta şunu alalım şöyle.
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Hmm. Şimdi Granger vahşi güce gidiyor muhtemelen. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Eyvah, bizimkiler yine satıyor bu arada. Evet, dünkü videolarımı da attım. Granger attım. Bruno attım. Faşa attım. Şimdi Fanny inşallah bu videoda olur.
Elbet bir gün Terinia'dan çıkmakta özgür olacağız.
Kaçıncı çekişim? Siz biliyorsunuz, bir de Allah. Bir ben biliyorum, bir de Allah biliyor yani. Vale burada pusmuyorsun umarım kardeşim.
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Ben ölmeden kankam yani şimdi les almışsın, canını yedim. Ben ne yapayım sana şimdi ya? Ben de isterim evet ama.
Allah hayır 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 hayır. Abi Badang ya diyorum size Badang.
Pes etme.
Kule altı Badang'a girilmez ya. Baksana adamın karakterin her şeyi ayrı bir <laughs> olay. Kankam sen safe kalas. Bir tane bunu ver bana.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Blue'suna gitmek istiyorum açıkçası.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi sıkıntı ya bu maç.
Biraz inatlar insanlığın sonu
Loz gibi.
Düşman ikide iki attı.
Ben sanmıyorum çünkü Leslie'nin oynayacağını ama.
Düşman katledildi.
Ben de ne yapayım? Araba gelip dönmez herhalde buradan. Güzel.
Üçte üç attı.
Güzel.
Bir kuleyi yıktı.
Kankam uzası da bu oyun bir şeye fayda etmez biliyorsun değil mi?
Ender'lar mı? <laughs> Onlar sadece az gelişmiş
Kuleniz yıkıldı.
Güzel.
Düşmanı katlettin.
Badang böyle kötü oynadı.
Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Şimdi hemen bufflarımı almaya doğru gideyim. Şu savunma eşyasını alalım.
Kaplumbağayı katletti.
Bu arada bir tane Athena yapacağım. Kesinlikle yapacağım tabii ki, yoksa o <laughs> Vale pusup pusup beni tekleyebilir. Granger'a da direkt saldırmam lazım fight'ta.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
Fight'ta ya Granger ya da Badang arkadaşlar. Vale zaten tek bir kombosu var. O komboyu attıktan sonra şey olmadı ama Granger ve Badang sürekli hasarı olan bir şampiyonlar.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Ama bu haritaya hiç alışamadım ya. Haritayı hiç beğenmedim açıkçası.
Hızlı ve derin.
Bir düşmanı katletti.
Allah güzel. İşte safe e, neydi o? Ölme la artık ya.
Kuleniz saldırı altında.
Yüreğim pençe mi attı sen, ne yaptı çocuk?
En ağır sorumlulukları üstlenir. Ve ben buna hazırım.
Nerede? Araba geliyor.
Topraklarımızı ne pahasına olursa
Seri katil.
İşim bitti.
Düşman katledildi.
Kes artık. Heh.
Kadar.
Oh be. Adam ölmüyor ya. Şaka gibi. Kankam çık da yani bana ne yapıyorsun?
Arkadaşın katledildi.
Ah be kardeşim ya. Aslında aşağı gidip alt kuleyi ittirmem gerekiyor. Fakat şu şeye gitmem lazım.
Kana susamış.
Of of. Alt kule alt alt alt.
Geri çekil.
Bir tane de parlak zırh mı yapsam? Athena olsun.
Tetikte kalın. Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret.
Oha, hasara bak, güzel. İşte. Badank işte fisk almadığı için kolay kolay ölüyor arkadaş.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Siz de gidip de ilhamdır, infazdır almayın şu tarz karakterleri. Özellikle savaşçı karakterlere. Zaten kaçış, kaçış skill'leri yok. Ama varsa bir tane falan var.
Takımın bir kule yıktı.
Onda da işte attıktan sonra böyle kalıyorsunuz orada. Kankam dur şu üstü ittireyim.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Takımın bir kule yıktı.
Biz astronotlar insanlığın son umuduyuz.
Gel Turtle'a, Lord'a gelebiliriz gençler.
Pes edemeyiz.
Gel gel gel. Arabayı sokmamanız lazım gençler ama.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Güzel. Ölmedi.
Takımın lordu katledildi.
Kankam valla.
İkide iki. Düşman katledildi.
Keseceğim lan seni.
Üçte üç.
<laughs> Harita takibi gençler.
Harika oyun.
Siz de haritayı takip edin.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Oyunu harita takibi kazandırıyor bu arada. Aynen. Bu video daha yeni uyandım bu arada. Bir yarım saat, bir saat önce uyandım. Dedim bari hazır fırsattan istifade boşum. Bir Fanny videosu çekelim dedik.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Şu kuleyi, koridoru ittirmeniz lazım gençler. Ah be, Atlas'ımız neredesin Atlas? Sana ihtiyacımız var canını yediğim.
Ender'lar mı? Onlar sadece az gelişmiş antrenman botları.
Badank sıkıntı. Badank beni kolluyor.
Tetikte kalın. Serinia'nın her zerresi tehlikeden ibaret. Gevezelik için vaktim yok. Antrenmanıma odaklandım.
Güzel, o kule açıldı. Bir de at kule açılsa tadından yenmez. Çıkmanız lazım gençler. Çok ağır toplu duruyorsunuz.
Düşman katledildi. İkide iki. Buraya kadar. Bir kule yıktı. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Burada mısın? Burada mısın? Gitmiş. Granger. Ben burada falan diye düşündüm de değilmiş.
Takım arkadaşın
Her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Badang sıkıntı ya vallahi. Şimdi Badang benim ilk savaşçı mainlerimden birisi olduğu için karakterin ne yapacağını çok iyi biliyorum ya. Ben zamanla iki vs bir şu tapta iki vs bir oynadım biliyorum ya.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Hiç de kaybetmezdim. Çünkü karakter öyle bir karakter ki kule altını giremiyorsun karakter Badang varken.
Elbet bir gün Serenia'dan çıkmakta özgür olacağız. Hızlı ve
Hayır!
Düşman katledildi.
Allah! Uh!
En güçlü aspirant en ağır sorumlulukları ve ben buna hazırım.
Duvarın içine girdim, <laughs> fark ettiniz mi? Bildiğin duvarı deldim yani.
Takım arkadaşın katledildi.
İşim bitti.
Efsanevi.
Şimdi diyeceksin ki neden ulti bastın?
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Güzel. Bunlar neden yine sayıyorsunuz, küfür ediyorsunuz ya? Of! Tilt olmayın ya.
Saldır.
Bunlar yine iç savaş çıktı.
Seryük öğrencileri her daim kuralları bilir. Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Gençler şimdi Lord'a girmemiz gerekiyor.
Lord'a saldır.
Lacey sen de it oraya, canını yedim. Hala laf atıyor ya.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil. Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Lacey canını yediğim kardeşim benim. Delay giriyor zaten.
Takımın lordu katletti.
Hadi son fight gençler. Hadi araba oğlum, topla lan birisini. Hadi araba. Tamam, ben kendimi feda ettim.
Efsanevi. İkide iki. Düşman katledildi.
Ulan çaldın ha yine üçte üçümü. <laughs> Güzel.
Harika oyun.
Havada süzülme hissi. Ah, ne harika ama.
Düşman katledildi.
Sen ne yapıyorsun lan?
Erken oyunu çok güzel oynadığımı düşünüyorum. Ondan dolayı zaten diğer koridorlara düşmediği takdirde oyunu taşıyabilme potansiyeline sahip hala karakter. Ben oynanır diye düşünüyorum. Çok ani hasarları varsa şayet oynamayın. Çünkü dayanıklı değil arkadaşlar karakter bu arada. Evet arkadaşlar, Fanny böyle. Yani ister istemez erken oyunu çok güzel oynarsanız o şekilde e, devam edebilirsiniz. Oynanır yani, oynanmaz değil kesinlikle. Ama çok ani hasarlar varsa, işte savaşçı ağırlıklıysa pek tavsiye etmiyorum. Hasarı da düşürmüş. Fiziksel savunması da düşürmüş çünkü karakterim. yüzde seksen, yüzde otuz dört seksen bir K hasarla oynamışız. Ah be Leste kardeşim ya. Tamam canını yedim. Kazanmışız işte. Ne işin var? Flame atıyorsun hala. Video bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.